Top tip top tip top top tip top. Tap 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 tip tap. Hepinize selam. Evet arkadaşlar. Kulübüme gelmeyi lütfen unutmayın. Evet arkadaşlar, bakın burada kulübün etiketi de var. Etiketten katılabilirsiniz. Hatta ekran görüntüsü alın. Bakın ben bile aldım. Neyse. Bugün maç mı yapsak bilemem.
Doll maker, soul taker.
Blast off! Countdown to SmackDown!
Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte, yok, bu hesaptan oynamayacağım bugün. Bugün başka bir hesaptan oynayacağım. Du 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 du. Eyvah, oyun kasmaz inşallah. Hah, kasmadı. Neymiş? 15 saat. Ne ve altın var zaten. Neyse, evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte mükemmel haritalar oynayacağız. Bakın ne iyi harita. Ama öncelikle bir karakter seçiyorum.
Prepare for a galactic beatdown.
Evet. Seçtim. Tamam, bunları açalım, şunları açalım. Yok, bunu açmayalım, bunu açalım, bunu açmayalım, bunu açalım. Bak bu iyi. He, tamam. Ha, enerji içeceği kesinlikle olmalı. Ha, tamam, bu kadar. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, çok komik bir haritamız vardı. Haritamda oynamak istiyorsanız beni arkadaş ekleyin. Hemen atarım. Öyle hiç pozisyonda olmaz. Eyvah. Kaç öleceğim, kaç kaç Oğuzhan, kaç Oğuzhan, kaç Oğuzhan, kaç Oğuzhan, kaç Oğuzhan. Bu ne ya? Bu ne? Eyvah. Şimdi her yer karanlık olacak. Bu ne ya?
You just got eclipsed.
Bakın her yer. NPC'ler seçiyor.
You're all stars.
Aha, Evet arkadaşlar, şimdi şu sonuncuyu da yok etmeye gidiyoruz. Allah! Seni seni seni. Neyse. Sınırsız NPC adına. Taze kanı açalım. Tamam, şunları da açalım. Ha tamam. Artık her şey tamam. Kazanalım. Sınırsız maç aşkına.
Prepare for a galactic beatdown!
Gel bakayım sen şimdi, gel. Heh, nasıl olsa botlar çok kötü oynuyor. Yenemezler ya. Allah. Allah kaç.
Gravity's on your side!
Hayır. Son anda ya.
Big Buzz!
Ya. Ya oy.
Powered up and ready to crush!
Gili ganci.
Favored made a tactical pause!
Sen beni yenmiş olabilirsin.
Abi ne yaptıysa bir baktım kalede Saliba stoper var ya.
Dur ya, şunu kapatayım. Gözüm iyi görmüyor. Sen şimdi görsün. Burada ben gözlük takmıyorum. Gözüm ekranı iyi göremedi ondan. Neyse. Hayır, bir kosmetik ihtiyacı. Ama paralar geçti oldu. Allah her yer patlıyor. Ne haber, ne haber? Poset adam, poset adam, ben kaçan. Ne habersin sen, ne haber? Dur bak, kaç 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 kaç.
It was written in the stars.
Ya uzağa at dedik, beni nereye attın ya? Aha yendik. Dur bak bak. Son anda kurtuldum.
I'll send you into the black hole.
Al al al. Bunu nasıl yapalım? Aa, öldüm. Boy. Sakin. Bu. Nasıl ama komik sesler çıkardım. Ya hesaplaşma diyorsun. Hemen ikinci kişi geliyor. Ana. Oğlum eyvah.
Gravity's on your side.
Ya ben tekim, onlar 9 ve 9 atıyorum ya. Gelin bakayım. Allah. Hayır. Adam bile beni öldürdü ya. Aha kimse burada değil. Kaç. Evil Janet. Mayday, mayday. Saldıralım bakayım. Ne geliyor ya? Eyvallah geliyor. Yanıma gelmeyin. Bu öldü. Ay öldü. Öldü. Aynen jelibonu yedim. Bak ne oluyor? Bas kaç bas kaç bas kaç bas. Ölme Oğuzhan, ölme Oğuzhan, ölme. Ve 9 başarısız. Ne yazıyor burada? Soygunlar. Aha oynayayım oynayacağım. Eyvah. 1 ve 3 atsaydım keşke, kendime edit yapardım. Bakın bizim takım çok öldüğü için nefret ediyorum bak. Bir kez bile ölmeyin. Mayday mayday, kendimi hissetmiyorum. Hayır. Ölüyor. Ya ölüyor mu? Ne? Ya yeter Yuko ya. Abi Yuko delirme.
Ya amına koyayım adamın ya.
Bakın siz burada kalın. Hiç hareket etmeyin. Hayır ya, adamlar yer açmış.
Mayday, mayday! Retaliation mode engaged!
Bota öldüm. Ne biçim oyuncuyum ben? Ya ne yapıyorsunuz? Ya.
I'll send you to a black hole!
Bak gitme diyorum, anlamıyorum. Gitme bak, gitme, 150 Evet ve sonunda. Ama ben şimdi 1v3 atacağım.
Ya tek
Bana gel. 3K.
In the name of reluctant righteousness.
Wow.
Amına kodum sonuna kadar bastı topa, nasıl vurdu?
Kaç dakika oldu ya? Oha. Neyse ki. Sizi 1v3 atayım zamanı. O zaman siz hepiniz Ozi tek. Dı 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 dın.
Sen gelme.
Total Space Ranger
Dikkat dikkat. Çalma değildi. Naneli celibo naneli. Eyvah, ben 1v3 atamayacağım galiba. Pıt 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 pıt. Ya aklıma garip bir şey geldi. Sol sağ.
Bunlar atar mı bu ya?
Neyse.
I'm light years ahead of you.
Ya kendileri öldü onlar, ben mi öldüm? Ultim de yok. Aha. Ya Maisie gel şuraya ya.
Drink up.
Eyvah, internet gitti, internet gidiyor.
Retaliation mode engaged!
Ya internet gitti. Ya bu ne ya?
You're all starstruck.
Titan TV Man enfekte oldu gibi.
It's okay. Mayday, mayday!
Eyvah, nane yedik.
Requesting refreshments!
Hasar vermiş olabilir.
Space Buzz! I'm light years ahead of you.
Ama beni öldüremezsin. Tü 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 tü. Tü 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 tü.
Surge is buzzing. Drink up.
Ya bir ulti atamadım, bak neler geldi bak. Ulti atsam böyle olmazdı. Ya ben onları öldürmüyorum.
Stay hydrated. I'm out of this world.
Abi yapma şunu ya.
Tip tip tip. Fazla kazanmadım. Bakın arkadaşlar, lütfen kulübümüze gelin ya. Lütfen. Bakın. Lütfen gelin. Neyse. 3 tane 8 bite karşı. Bir tane Surge. Biliyorsunuz ki ben 8 bit prosuyum. Bir de Surge prosuyum. Ama 8 bit ay ama Surge Pro çok iyi prosu muyum bilmiyorum. Şimdi başlıyoruz. Başlıyoruz oyuna, başlıyoruz. Özel sonlu diye kaydedeceğim bu videoyu ya.
Surge Lightyear to the rescue!
Gelin buraya belki dolar.
Greetings! I'm Surge Lightyear.
Özlediniz mi beni? Bir dakika, ne? Adamın daha yavaş olması gerekiyordu. Eyvah. Ulti atacağım ama onların uzak. Soldakini ya sağdakini. Ölüyorum. Ya aklıma kutu.
You're all
Aha.
Drika! I'll send you into a black hole.
Ya adamlar yavaş.
Feeling spicy.
Sen şimdi nane yedin.
Don't trust me, okay?
Evet. O ne demek ya?
Surge Lightyear to the rescue!
Ben tek, siz üç. Ya adamlar ne pus.
Recalibrating space. You are starved!
Siz hepiniz. Oğuzhan Baba tek.
Recalibrating space.
Hayır dedi dön dedim. Hayır.
I got the mojo.
Hayır hayır hayır.
No one can hear your moves.
Ben doğmadan oyun bitti ya. Da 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 da. Bu ne? Peki ya tam tersi 8 bitliye karşı Surge olsaydı? Dur ya ben de. Yok. Neyse. Bir videonun sonuna daha geldik. Hepinize görüşürüz ve nasıl kapanıyor bu? Dur bir. Ha söyle kapanıyor.